Evet, yine yeniden merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün günlerden Bahar. Bahar elli dokuzuncu bölümüyle ekranlara geldi. Ben de hemen sizlerle beraber konuşalım isterim. O zaman başlayalım. Şimdi bir önceki bölümde, daha doğrusu şöyle başlamak gerekirse genel olarak ben ne düşündüğünüzü sizin de merak ediyorum. Ben bölümü yine çok beğendim. Geçen haftaki bölüm gibi. Çünkü bence inanılmaz akıcıydı. Geçen bölümki gibi yine evet birbirine bağlantılı, birbirinden ayrık olmayan, hikayede oradan oraya gitmediğimiz bir şeyler izledik. Tabii ki olayları sırasıyla gelip değerlendirebiliriz. Hani ne hissettik, neler oldu, neler bitti ama genel olarak bence bölüm çok akıcıydı. Ve ben her zaman söylüyorum, herhangi bir şeyi izlerken, bir dizi izlerken beni duygu durumundan duygu durumuna geri yani geçirebiliyorsa ve ben bir anlık onun bir dizi olduğunu unutabiliyorsam ama reklam arası girdiğinde ya da işte bölüm bittiğinde aa oluyorsam çok seviyorum diye. Çünkü o gerçekliğe kendi evrenlerine dahil ediyorlar ve daha sonrasında oradan çıkarıyorlarmış gibi geliyor ve bunlarda olayların etkisi olduğu kadar oyunculukların da etkisi var ve bence çok güzel bir bahar bölümü daha izledik diye düşünüyorum. Geçen videolarda da söyledim. Umarım bu şekilde devam eder. Bir iki böyle sekteye uğramış gibi hissettik, ne oluyoruz dedik ama son birkaç bölümdür gayet iyi. Bu bölümde gayet güzeldi genel olarak. Olaylara gelecek olursak, şimdi ben bir önceki bölümün finaline gittiğimiz yol, söylenen sözlerle alakalı özellikle öncelikle Harun ve Bahar'dan başlamak istiyorum. Bizim düşündüğümüz gibi olmamış. Yani benim düşündüğüm gibi, siz neler düşünüyordunuz bilmiyorum. Lütfen aşağıda yazın. Benim düşündüğüm gibi olmamış. Ama bir önceki bölüm yorum videosunda söylediğim gibi zaten hani bölümün ilk kısımlarının muhakkak ki acaba oraya nasıl gelindi, ne oldu, ne bitti diye gerek Bahar'ın hatırlamaları gerek Harun'un hatırlamaları falan vesaire diye devam edecek diye düşünmüştük. Ki öyle de oldu. Kısım kısım o hatırladı, kısım kısım o hatırladı ve birbirlerine söylediler. Ama sahne çok komik, çok doğal akışında değil miydi? Harun ve Bahar sahnelerine bayılıyorum. Harun'a geldiği ilk andan itibaren zaten bayıldım. İnanılmaz başka bir enerji ama bir o kadar da oraya uygun bir enerji. Çok güzel izlettiriyor kendini. Çok da seviyorum. Bahar'la karşı karşıya geldiklerini daha çok seviyorum. Ama bu bölümde bir şeyler görmüş olduk ki gerçekler açığa çıktı. Harun zaten gizlemeyecek dedik. Zaten bir önceki sarhoşluğuna dayanarak Evren'e bir şeyleri söylemişti. Bahar'a da şimdi bir şeyler söyledi. Maral'ın neler yaptığı, nasıl planlar yaptığı ortaya çıktı falan. Ve günün sonunda Harun yine evet Bahar seni seviyorum dedi. Ama Bahar'dan yana öyle bir şey göremedik. Bir ümit demiştim ki acaba bu tarafa geçildi mi? Hani Bahar da başka bir açıdan özellikle Evren'e de söylediklerini göz önüne alırsak bir önceki akşamda e, acaba o tarafa doğru adım atılıyor mu dedik. Dememizle kaldık. Bir adım daha geri attık. Hatta birkaç adım. Görüyoruz ki hala Bahar e, Evren'in etkisi altında, Evren'in enerjisinde, Evren'e karşı ister istemez bir şeyler hissediyor. Bu hüzün de olsa, sevinç de olsa, ne de olsa bir şeyler hissediyor bu adamla ilgili herhangi bir şey olduğunda. Bir yandan şimdi Evren öğrendiği gerçeklikle beraber bunun peşine düşecek demiştik ya zaten. Birazcık fazla peşine düşmüş ve bu zamana kadar gördüğümüz Evren karakterinden bambaşka bir insana dönüşmüştü. Ama bu zaten hani derinliklerinde var olan bir şey olduğu için hani genel olarak kendini ya evet Evren böyle bir adam diyebileceğimiz bir yer değildi. Artık kendi iç hesaplaşmaları, vicdan, geçmişinin yükü, o bu şu. Evren'in o yüzden durumunu ben şahsen garipsemedim. Çünkü her ne kadar naif, böyle centilmen, bir o kadar kibar, hoş bir beyefendi olsa da tüm her şeyin dışında karakterin genel özellikleri olarak e, derinlerde bir şeylerin yaraları ve yükü olduğu için ve o kandırılma şüphesiyle beraber ortalığı yıktı geçti. Ve bölümün başından sonuna kadar evet olaylar kötü, Evren'in yaşadığı duygular kötü ve bence çok duygusallaştık ki özellikle sonda. Ee, ama genel olarak özellikle Evren'in kattığı yerlerde Buğra, BuğraGülsoy'u izlemekten inanılmaz keyif aldım. Gerçekten o karmaşasını, sinirini, öfkesini, anlamlandıramadığı tüm duyguları ve onların dışa vurumunun hepsini görmüş olduk. Ha bir noktada ne olursa olsun yani kontrolünü kaybetti, kendini kaybetti. Seyir zevki olarak, o hissettirdikleri olarak ben o duygu durumunu hissedebildiğim için karşıdan ondan çok keyif aldım. Olaya gelecek olursak evet Naz'dan şüphelendi, kendi çocuğu değil mi, kendini kandırdı mı falan filan. Ama günün sonunda Bahar da yine doğru cümleleri kurdu. Ne olursa olsun o karşısındaki de hamile bir kadın dedi. Oralarda tabii ki böyle bir, bir öyle mi bir böyle milere düştük ama günün sonunda da Bahar yine tüm doğruluğuyla, gerçekten bayılıyorum böyle karakterlere, tüm doğruluğuyla her şeyi de söylemiş oldu. Ama Naz'a ayrı bir parantez açmak gerekirse gerçekten ama gerçekten bir önceki bölümde de hastane çıkışında sen beni neyle suçluyorsun dediğinde de aynı şeyi söylemiştim. Bir önceki videoda var. Burada da aynı şeyi söylüyorum. Oyun içinde oyun. Mükemmel bir oyunculuk. En başından sonuna kadar Bahar'ı dahil etmesi ve manipüle etmesi, e, Evren'in ona karşı gelemeyeceğini düşünmesi ve orada sergilediği, şimdi ağlaması falan muhtemelen zaten hani bir şeyler açığa çıkacağı için ama onu bastırmak için kurduğu cümle ve gösterdiği oyun inanılmaz bir performans. Böyle bir şey yok yani. Herkesi kandı. Yani en azından hani Evren ne kadar kendini kaybetmiş olsa da oradaki diğerlerini gayet güzel kandırdı ve idare etti. Mükemmel bir oyunculuk. Gerçekten inanılır gibi değil. Yani bir önceki videoda da söyledim. O zaman da ya acaba biz mi yanlış düşünüyoruz dedim. Burada da aynı şey oldu. Hani gerçekten başka şeyler mi yaşandı, bizim haberimiz yok mu ya düştüm.
Naz'ın da öyle bir şeyin olması onu da gayet izlettiriyor yani. Evet, kötü davranışları, söylemleri, yapılan hareketleri doğru bulmuyorum. Sadece onun gösterilmesi, onun girdiği ruh halinin bende hissettirdiği şeyleri söylüyorum. Aldılar Bahar yüce gönüllü Bahar'ım dedi ki sen de eve geleceksin. Kimi alırsa Bahar dayanamıyor. Minik Bahar'ım eve getirelim, evde bakalım, sen ben senden vazgeçemem, ben seni böyle bu şekilde bırakamam diyor ve bütün yardımseverliğiyle yine herkese kol kanat geriyor ama bu kadına da artık yeteri kadar bir kol kanat gerilmesin mi? Ya paramparça oldu. Oğlu bir yandan, Naz bir yandan, Evren bir yandan, Harun bir yandan, hastanedeki işi gücü, daha Umay'ın başına gelen olaylar bir yandan. Paramparça oluyor bu kuzum. Ama Çağla'yla olan arkadaşlıklarına bayılıyorum. Ve e, yine orada hani Naz'a sen bize gel dediğinde Çağla'nın hareketleri, söylediği şeyler, sonraki konuşmaları falan çok güzel. Sadece bu bölüm şöyle bir şey oldu. Çağla demişken, Harun demişken, Bahar demişken. Şimdi bundan en başından beri ben Çağla'nın Harun'la olan ilişkisinin bir arkadaşlık ilişkisi olduğunu düşünüyorum. Hala da öyle zaten, kendisi de söyledi, biz arkadaşız değil mi diye yaptıkları karşılıklı konuşmada. Ama bu zamana kadar ne olursa olsun ben Harun'un Çağla'yla olabilme ihtimalini ya da Çağla'nın böyle bir şey düşünme ihtimalini düşünmemiştim. Evet, sonradan düşünüyorum, bayıldı etti bilmem ne, şu oldu bu oldu falan ama geçmişe dair bir şeyler varmış. Okey. Ama yine işte o diğer o karmaşık mevzuya giriyor gibi geldi. Yine de öyle oldu ama Çağla durumu iyi kurtardı. Ee, yani Harun ne olursa olsun sen Bahar'ı seviyorsun hala değil mi? Bizim zaten seninle ilgili hani benim senden tekrardan hoşlanmam, hoşlanmamam, Bahar'a da aynı şeyi söyledi. Yani benim Harun'dan hoşlanmam ya da hoşlanmamam bizim için bir şey ifade ediyor mu etmiyor mu? Günün sonunda biz arkadaşız dediler ama ben gerçekten bu zamana kadar Çağla'nın hiç Harun'la olabileceği gerçeğini düşünmemiştim. Yani ona ihtimal vermemiştim ve ne olursa olsun böyle bir gerçekliğin üstü kapalı dile getirilmesi ve sonrasından konunun kapatılması bir tık orada bir tadım kaçtı. Çünkü baktığınız zaman yine bir üçlü ilişki mi, yine başka bir şey mi? Hani aralarına bir şey olur olmaz, o bambaşka bir konu. İşte Harun'un yaptıkları ve hissettikleri ortada. Ee, Bahar da bu durumda karşı tarafa da geçemiyor. Ama Çağla'nın da gerçekten böyle bir şey varsa ne yapacağız? Yani ilerleyen kısımlarda özellikle bu konunun tekrardan açılabilme ihtimalinin bu konuşmalarla beraber olduğunu düşünüyorum. Ve bu yüzden de Harun ve Bahar'dan uzaklaşmışız gibi geliyor. Çünkü Çağla, benim senden hala hoşlandığımı mı düşünüyorsun? Hoşlanabilir miyim ben senden? Sen Bahar'ı seviyorsun falan filan gibi bir şeyler söyledi. Bu onların arkadaşlığına kötü bir etkisi olmasından çok korkarım. Çünkü çok gereksiz olur. Ne alaka memleket yani bir durum. Ama bir yandan da çok karşı karşıya gelindi ve altı çizildi gibi geldi. Evet, Çağla günün sonunda paşa çayı da senin, biz iyi de arkadaşız falan değil mi dedi.
Ama ilerleyen kısımlarda Evren'in de tekrardan, şey Bahar'ın da tekrardan Evren'e olan, Evren'in yanında desteğini görmesi, Harun'un Evren'e söyledikleri, yaşanan durumu aktarması falan filan derken acaba tekrardan Harun ve Çağla gibi bir şeye yönelilebilir mi? Galiba o tarafa doğru yönelebiliriz diye düşünüyorum. Ama bu konuda yani çok arafta kaldım. Çünkü ben Harun ve Bahar'a çok yükselmiştim. Belki de o yüzden hani objektif bakamadığım için Çağla ile ilgili olabilecek küçük nüansları kaçırdım. Siz mesela yakalamış mıydınız? Çok merak ediyorum. Lütfen aşağıda yazın. Ee, çünkü flashbacklerde geçmişe dair de bir şey görmedik aslında. Hep Harun ve Bahar'ı gördük. Ee, en başından beri de Harun Bahar Bahar dediği için de doğal olarak algımız oraya kaydı. Arka taraftan böyle bir hikaye çıkarsa ve oraya yönelirsek tabii ki Bahar'ın şu anki durumu, Çağla'yla bunu rahatça konuşabiliyor olması bir yana onların arkadaşlarının bir zarar görebileceğini düşünmüyorum. Çağla'nın da belli başlı noktalarda e, tavırlarının net olduğunu ve hiçbir şey saklamadığını bildiğim için oradan gönlüm biraz rahat ama bu e, Harun'a ve daha sonra Çağla'ya nasıl yansıyacak onu çok merak ediyorum. Ama umarım hiç öyle bir hikaye de açılmaz gibi yani. Farklı farklı kişiler gelsin bari o zaman diye düşünüyorum yani. Zaten Tolga, zaten Çağla'ya baktıkça Tolga hala aklıma geliyor. Tolga benim unutamadığım bir yaram. Hani keşke o uçaktan inseydi yani, o binmeseydi o gün ve başına bir şey gelmeseydi. Ama ne yazık ki öyle bir şeyler olmadı. Çağla Üzümlü Kekim'de maalesef böyle bir durum yaşamak zorunda kaldı. Neyse. E, tüm bunlar dışında zaten e, Naz'ı eve getirdikten sonra Bahar Evren'e söylemedi o halde gördüğü için. Ben bu yeni evrenden hiç hoşlanmadım, haberin olsun dedi. Ortalığı yıkmış dökmüş çünkü adam. Daha sonrasında hastaneye geçtik zaten. Hastane sahneleri de artık böyle hani onların bir işi, bir şey hani tak diye orada bulunmadığımız için, orası da bir süreç içerisinde gözümüze geldiği için de hastane sahnelerini çok beğeniyorum. Sadece başından beri Bahar'ın dinamiği bu yani, en başından olan bir şey. Herhangi bir vaka geldiğinde muhakkak e, altı çizilen, orada verilen bir mesaj oluyor ya da e, aradaki karakterlerden birine değen bir yara, onunla ilgili verebileceği bir örnek oluyor ve o sırada doktorlar sadece onların fiziksel olarak hayatlarını kurtarmıyorlar, aynı zamanda hayatlarına da dokunmaya devam ediyorlar. E, yer yer bunun çok olduğu zamanlar olmuştu bir bölüm içerisinde çokça vakayla beraber. Ama şu son birkaç bölümde bir iki bir iki olduğu için ve onların kendi genel dinamiklerine de yansıdığı için ve bir şekilde hep beraber bir arada e, bu durumu konuştukları, birbirleriyle paylaşabildikleri için sahneler bana keyifli geliyor. Sadece bir bölümde birden fazla olunca bir ara öyle bir şey vardı. O zaman e, bir Tık uzaklaşıyorduk normal evrenden ama yine e, gelen bir vaka vardı. Yine Seren'in de zamanında geçmişine dair ona verebileceği örnekler vardı. Daha sonrasında aslında bedenimizin üzerinde söyledikleri sözlerin, insanların yaptığı yorumların var olan etkilerini konuştular ve yine güzel bir mesaj verip altını çok güzel çizdiler diye düşünüyorum. Bahar'ın da sevdiğim yanlarından da biri, yani her zaman da söylerim. Oralarda güzeldi. Hastane sahneleri de güzel geçiyor. Tüm bunlar dışında hastane demişken tabii bir tane de doktorumuz var, Aziz Uras. Gerçekten hani geçen sezonun sonlarına doğru ve bu sezonun başından beri Aziz Uras'a hani neler söylemedik, neler hissetmedik. Bizi hani oradan alıp oralara mı vurmadı bu çocuk? Hala da yapmaya devam ediyor. Seren günün sonunda oraya gitme demiş. Bir önceki bölümde konuşmuştuk, böyle fiziksel olarak bir şey, bir kavga dövüşün içine girmeyecekler ama birbirlerine karşı söylediği sözleri düşününce Maral ve Seren'in zaten birbirlerine karşı bir bilendiğini görmüştük. Bunun devamında yine beklentimiz dışında olmayan böyle bir soğuk savaş halinde devam et diyorlar durumlarına karşı karşıya geldiklerinde. Seren ona çiçek yolluyor, o Seren'e laf söylüyor. Bir yandan Aziz Uras hala bir şeyleri kollamaya çalışıyor ama ben en başından beri söylüyorum. Gönlü var yani, Maral'a karşı istemem yan cebime koy. Her zaman da bu örneği vermek istemiyorum ama gerçekten hani babasının oğlundan da öte boynuz kulağa gerçekten geçiyormuş. İstikrarla üzerine de koymaya devam ediyor. Ne olursa olsun boşanmış olmalarına rağmen bir yandan Seren'in peşini bırakmıyor. Hala geriye dönük bir şeylerin olabileceğini düşünüyor ki özellikle o gün Seren kal dediği için. Ama Seren de gayet güzel cevabını verdi. Ben ona karşı bunu yaptım. Maral'a benim bir lafımla bu adamı burada tutabilirim. Sen anlıyor musun ne demek istediğimi? Dediğim için sana kal dedim. Sen de kaldın. O da görmüş oldu dedi. Seren'in o öfkesini de ve söylediği şeyleri de gayet anlayışla karşılayabiliyorum. Ki böyle bir planın içerisindeyken yani Seren'e hala tekrardan bir dönebilme şansına kendince erişmek isterken bir yandan da Maral'la yemek daveti falan ayarlıyor evinde. Yemeğe geleceğim şöyle böyle falan diyor. Seren'den posta yiyince de hop tekrardan Maral'a gidiyoruz. Yani bu ne demek? Artık Seren vakası senin için bitti demek. Sen Seren defterini kapatıyorsun. Bari Maral'la olan yaşadığın şey her neyse, onun adı her neyse, nasıl yaşamak istiyorsan öyle yaşa. Seren'den uzak dur. Çocuklarını görmek istiyor musun, istemiyor musun? Orayla da ilgili hiçbir şey söylenmediği için canım sıkkın. Ama en azından sorumluluğunu alıp baba gibi davranırsın diye de düşünüyorum, düşünmek istiyorum. Çünkü o iki çocuğun da hiçbir günahı yok yani gerçekten. Ee, tüm bunların dışında Seren'le olan ilişkinin de onlara kötü bir şekilde yansımasını da istemiyorum. Ama Aziz Uras'a söyleyebilecek kelimelerim tükendi. Maral da zaten hani Aziz Uras öyle konuştuğu için e, bir, bir yandan da birazcık da şey bir karakter Maral.
E, kaostan beslenen bir karakter ve bunu bu bölümle beraber tekrardan hissetmiş olduk. Gözü kara, biri bir şey sorduğunda özellikle Harun'un yanında onu hala bir asistan olarak görmesi, kız kardeşi olarak görememesi ve bunu yansıtması onu çokça tetikleyen bir şey. İyice gözünü karartan bir şey ve beş beş bütün olduğu gibi her şeyi de söylüyor. Ben evet bunu yaptım. Ben işte Naz'a o ilacı verdim, o bitki çayını verdim ama kullan demedim. Ne bileyim işte dozunu söyledim ama şunu yapmadım. Şuna şuna gittim ben söyledim falan deyip kaostan besleniyor ve karşı tarafa direkt olarak söylediği her şeyden de gayet keyif alan bir karakter. Yani bunu yaptın mı? Evet ben yaptımı çok seven bir karakter. Bunu bir kere daha görmüş olduk. Hiç utanması falan bir şey de yok zaten. Ee, Azuras'la da devam etsinler işte. Onlar orada kalsın bir köşede ama çok da gözümüz görsün mü görmesin mi emin değilim. Ama bir yandan da Maral'ın bu seyir zevkini de inkar edemiyorum. Çünkü ya nasıl söylüyorsun, nasıl yapıyorsun, nasıl bakıyorsun dediğimde oluyor. Ama e, <laughs> doğru ya da şey bulduğum için değil. Sadece hani o arada hissettiğim duygu geçişlerinden bahsediyorum. Azuras da Maral da artık bundan sonra yazılır olur. Evlenirlerdi onlar. Bu bölüm zaten Bahar'a karşı belki ben sizin gelininiz olurum dediği için Maral bir sonraki kısımlarda Seren'e birkaç darbe daha gözlerinin önünde nikahına beni çağır sevgilim, eski sevgilim gibi bir şeyle tekrardan bu durum yaşanacakmış gibime geliyor. Yani bu durum mevzu zaten şimdi olayları da düşününce bir şeylere ihtiyacımız var. Tekrardan böyle bir olaylara bir merak uyandırmasına ihtiyacımız var. O sürecin nasıl ilerlediğini de hep beraber göreceğiz. Azuras ve Maral arasında bir evlilik durumu, evlilik süreci yaşanacak bence. Ben öyle hissettim. Rengin ve Çağlar. Çağlar beni şaşırttı. Ben geçen bölümlerde bir şekilde zaten hani bunu Rengin'in e, öğrenmesiyle, onun da tekrardan işte Çağlar tarafına çekilmesi, ondan ağzından bir şeyler alması, araştırmasıyla olabileceğini düşünürken o kısım kolaylıkla geçti. Yani Rengin'in birazcık dolambaçlı bir yollara girmek zorunda kalacağını düşünmüştüm ki Çağlar şak şak, her ne kadar e, çok legal olmasa da bu durum, e, var olan raporları vesaire her şeyi Rengin'e söyledi. Ha, bu onun özeliydi, ben söylememeliydim, hala da söylememeliyim. Ama yine de kendimi alamadım yaşanan durumdan dolayı, özellikle Evren'e üzüldüğü ve durumdan rahatsız olduğu için. E, hemen kolayca orası öğrenildi. Bu da acaba şey mi diye düşündüm. Şimdi Çağlar'ı e, Rengin'le beraber yakıştırdığımız için, yani en azından Rengin için şu an bir takım denkler, çabalar içerisinde bulunduğu için bu aslında onun için bir adım. Çünkü arada ondan kaynaklı herhangi bir pürüz olmasını istemiyor olabilir ama Anıl İlter konu oyuncu olarak hala yazılıyor.
Rengin belki bu konuda özellikle Parla'nın da tepkisinden dolayı bir geri adım atabilirmiş gibime geliyor. Ama atmasa da sanki karşı karşıya konuşmalar, o güzel bir enerji de yakalanabilirmiş gibi, yani gayet Çağlar Bey de e, Rengin'le olabilirmiş gibime geliyor. Neden olmasın? Bir Rengin'i de görelim yani. Bunların dışında da zaten en son Reha Hoca'yla yaptığı çok güzel bir konuşma vardı Evren'in. Zaten o kısımlardan sonra gelen e, sahneler, cümleler, o duygu yoğunluğu, seçilen şarkı, e, Evren'in son dışarıdan sesini duyduğumuz anlar falan filan, benim gözlerim çok doldu. Ben çok üzüldüm. Çocuğa bağlanmış ve onu kendi çocukluğuyla beraber denk olduğunu düşünmüş. Küçük Evren'i de gördük çokça sahnelerde. O yüzden Evren'in iç hesaplaşmalarını çok gördük. Yaralarını tekrardan hatırladık. Bu durum keşke böyle olmasaydı. En başından beri söylüyorum. Hani Evren'in tabii ki yaptığı durum, yaşadığı şeyler kabul edilebilir, edilemez. Hani edilemez dedik o bir tarafa. Ama Naz'ın zaten o çocuğu kullanması buna karşı böyle bir takıntılı bir şekilde evrene karşı bir şeyler beslemesi ve bunun için planlar yapması ve karnındaki çocuğun canını hiçe sayması, o sağlıklı düşünemeyiş falan. Bir önceki videoda da söyledim, hani bu bir takıntı, bu bir hani sorun gibi görünüyor, sorun ve o yüzden de hani Naz'a bir yardım, bir destek, bir şey alınmalı dedim. Süreç bambaşka bir yere ilerledi. Daha başka bir boyutta gördük biz Naz'ı. Evrende kendi bağlanmıştı, yeni yeni bunu kabullenmişti. Kendi çocukluğum gibi olmayacak dediği noktada, artık bağlandığını tam anladığımız noktada da böyle şeylerle karşılaştı. Çocuk onun çocuğu değil, çocuğa bağlandı ve karşısında o çocuğu taşıyan kadın hem onu kullanıyor hem de çocuğun canını bir nevi hiçe sayıyor gibi bir durum söz konusu oldu ve çok üzücü, çok kırıcı, böyle paramparça eden sahnelerdi bizi. Özellikle ilk sezonda vardı bu. Ee, Nevra Hanım'ın eşi Aziz Bey ile zamanında ablasının bir birlikteliği olmuş ve ablası hamileyken o merdivenlerden düşmüştü. Şimdi de Naz'ın başına aynı şey geldi ve evren tamamıyla paramparça oldu. O sahneleri hatırlamak, o günlere tekrardan dönmek. Bundan sonra evren için çok zorlu bir süreç bekliyoruz. Bence bir süre hastaneden uzaklaşacak. Bu uzaklaştığı dönemde Bahar ona kol kanat germeye, yanında olmaya çalışacak. Evet. Ama e, evren bence destekleri böyle bir süre iteleyecek. Bana karışmayın, bende bulunmayın diyecek. Belki teknesine dönebilir tekrardan. Hani çünkü her zaman diyordu benim köklerim yok ve ben bir yerde sabit kalamıyorum diye. Tekrardan kendini bağımsız sulara atmak isteyebilir gibime geliyor. Ee, bu durumda Evren ve Bahar ilişkisinden tabii ki uzaklaşmış oluyoruz ama Bahar bunu anlayışla karşılayabilir.
Ve bir depresyona ağır bir hale gir- girmemesi için, hayata tekrardan tutunabilmesi için, tekrardan normale dönmesi için Evren'in yanında çokça bulunacaktır. Ve sadece Bahar değil, Çağla da, diğerleri de. Çünkü herkes aynı anda yaşadı o şeyi ve herkes şahit oldu. Harun'la Evren'in karşılaşmalarında ilk geldiğim zamanlarda Timur'dan bağımsız olarak orada bir duygusallık olduğunu da söylemiştim önceki videolarda. Ki ameliyathanedeyken onun başında beklemesi ve destek olması bunlardan biri. Her ne kadar Bahar'ı seviyor olsa da Evren'le Bahar'ın durumunu bilip Evren'in yaşadığı şeylerden dolayı e, onun yanında olması, onunla bir şeyler paylaşması ve destek olması da Harun karakterini iyice bir iyice bir yükseltiyor gözümde. Evren'in depresyonunu vesaire göreceğiz yani. Bahar'ın destek oluşunu göreceğiz. Bahar buna bir şeyler yapmaya çalışırken bence Harun'un Bahar'a desteğini de göreceğiz. Evren'i zorlu bir süreç bekliyor. Naz'ın hemen hayatımızdan çıkacağını düşünmüyorum. Ee, çünkü ne olursa olsun birazcık haralaya güreleye geldi. Bir aksiyon vardı duygusallığın yanında orada. Ve günün sonunda Naz'ın Evren'le bir şekilde tekrardan yüz yüze gelip yüzleşeceğini ve daha sonra ben Naz'a veda edeceğimizi düşünüyorum. Naz'ın birkaç bölüm daha bizlerle beraber olacağını düşünüyorum o yüzden. Belki işte o bir psikolojik tedavi alma sürecini vesaire de görebiliriz gibi ama Evren'in hani affedip affetmemesi değil de kabullenmesi ve net bir şekilde yüzleşebilmesi için Naz'ın hemen çıkmaması gerekiyormuş gibi geliyor bana. Bunun dışında dediğim gibi Çağla ve Harun'a or- oradaki hikaye açılır mı emin değilim. Ee, Rengin ve Çağlar konusunda Rengin'in bu şeylerinden sonra Bahar, şey, Parla'nın da tepkisinden sonra birazcık geri duracağını düşünüyorum. Seren ayrı eve çıkacak artık, o evi de tutacak. Çocukları yanında almak isteyecek. Aziz Uras bir yandan da Seren'i bu yüzden darlamaya devam edecek. Maral'la olan çekişmeleri artacak ama Maral'a Seren'den giti gördükçe Maral'a daha çok çekilecek ve Maral da bunu iyi kontrol edecek diye düşünüyorum. Bir sonraki bölümde de bence bunların başlangıcını izleyeceğiz. Evren'in depresyonunun başlangıcı, Aziz Uras ve Seren'in Seren'in eve yeni geçmesiyle beraber oluşacak olan durumlar ki Yusuf'un da ona yardım ettiğini anlamaz, saçma sapan şeyler düşünür falan. Umay'a bari bunu söyleyip ortalığı kızıştırmasa, abartmasa, köpürtmese. Çünkü onların da çok tatlı bir e, dinamikleri var yani. Her ne kadar az görüyor olsak da. Daha sonrasında Bahar'ın zaten onları tutma çabaları. Yine duygusallık, yine e, birbirlerine destek olan o geniş artık aileyi, o geniş ekibi göreceğiz diye düşünüyorum. Bir sonraki bölümde de, ilerleyen kısımlarda da, hatta bir sonraki bölümde de tekrardan bu çekişmelerden dolayı Aziz Uras ve Maral arasındaki evlilik süreci de başlayabilir. Ki bilirsiniz zamanında Timur ve Rengin de evlenmişti. Oradan pay biçersek birazcık yansımalarını görüyoruz. O hikayenin yansıması her ne kadar bu olsa da ve bu en başından beri hoşuma gitmese de artık buradan devam ediyoruz gibi geliyor yani. Orayı tekrardan değiştirilemezmiş gibi geliyor bana.
Çünkü zamanında Timur da tekrardan Bahar'a dönmek istedi ama Bahar tabii ki bunu kabul etmedi. Yakın zamanda Seren için de farklı dinamikte biri gelirse eğer, hani illa gelsin gelmesin değil. Hani sonuçta biri olmadan da olabilir her şey. Gelirse eğer bu sefer de işte Aziz Uras'ın babası gibi tekrardan geri dönüşlerini, o iç çözümlemelerini görebiliriz. Ben artık yani evet Seren'i seviyor, sevmiyor. Bence sevmiyor. Yani sevmek böyle olmamalı. Ama günün sonunda yaşanan şeyler de ortada, zaten boşandılar. Ee, tekrardan bir onların arasında bir bir şey bekleyemiyorum. Aziz Uras ve Maral'dan devam yani biz. Ee, Çağla ve Harun soru işareti. Bahar ve Harun en başından beri ben çok yükselmiştim ama e, Evren'in de bu diyeceğim şeyler olduğunu düşünürsem Evren ve Bahar tekrardan e, birbirlerine destek olarak böyle bir çıkacaklar bir ateşin içinden. Siz bölüm hakkında neler düşündünüz? Ne gibi fikirleriniz var? Lütfen aşağıda yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Ayrıca kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız da bizi çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.